Gülru. Gülru. Atölyeye mi?
Hı.
Ben de geleceğim.
Yarın gelirsin. Ben bugün koşturacağım biraz.
Ay başımıza da iş kadını olacak bu. Ay. <laughs> Ya Gülru, benim bir şeyler almam lazım. Ya böyle senin sayende böyle adam gibi insan içine çıkıyoruz. E böyle çevremiz, sosyal şeysimiz, işte statümüz falan da değişti. Yani böyle çakma makma şeylerle olmuyor.
Yonca, aklından bile geçirme.
Ama Gülru
Yok aması maması. Unut. Unut kartları martları her şeyi unut.
şımarık. Günaydın enişteciğim.
Günaydın.
Ay ay ay. Ay bu bizim aldığımız yapboz mu yoksa? E başlamışsın. Ay ne de güzel oluyor. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Ne güzel. Gülru böyle işe başladı. Sen de böyle yapbozlarınla eğleniyorsun. Bir biz kaldık böyle dertli dertli.
Ne, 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 ne derdi?
Öyle bir dert ki. Yalnızca sen çözebilirsin enişte. Paçası tutuştu tabii. Hıh. Yakında kapıya da dayanır. Seni kandırmak için kim bilir ne hikayeler uyduracak.
Benim artık hikayeye karnım tok. Onun sesini duymak bile istemiyorum.
Of! Yani vallahi sana oh olsun diyeceğim ama... Yani insan ne olursa olsun işte kardeşine kıyamıyor. Hadi kalk. Kalk giyin, alışverişe gidiyoruz.
Ya ne alışveriş, hangi parayla? Yok artık Yonca.
Yani limitini bilemem ama günü kurtarır.
Ya manyak mısın sen? Gülru sana kartını verir mi?
Aa, o ne demek canım? Allah Allah. Hırsız mıyım ben? Çalmadık herhalde kartını. Tabii ki haberi var. Hadi kalk. Hem bana bak. Alışveriş her derde devadır ha. <laughs> Hadi bekliyorum.
Yuh yani. Ha resmen soygun yapmış gibi kızım. Pes. Ha, bu kadar şeyi hangi dolaba sığdıracaksınız ki?
Ay ben de onu diyecektim. Bize yeni bir dolap lazım.
Evet, hem de duvardan duvara mümkünse.
Ben, siz onu bırakın bakayım. Kaç liraya aldınız bunların hepsini? Ne kadar tuttu?
Hadi söyle Yonca.
Canım limiti aşmadık.
Ne limiti kızım? Ha ne, ne kadar tuttu? Ne, neyin limiti?
Ya şu hale bak. Ortalık çaput dolmuş da şöyle Pakize annemize de çam sakızı, çoban armağanı bir şey alalım diyen yok.
Ya benim aklıma geldi de bedenini ben bilemedim. Ondan Pakize Hanım.
Çiçek, sen söyle ne kadar tuttu bunlar? Çiçek sana soruyorum, ne kadar tuttu? Hadi. Ne? Yok artık. Aman yarabbim.
Ay arkadaşlarla yemeğe çıkacağım dedim ya abla. Duymadın sen herhalde. Tamam tamam. Geç kalmam merak etme sen.
Ablam babanı aratmıyor galiba ha?
Ya ne demezsin. Ya sormayayım sormayayım diyorum ama... Yani bir yemek için şehir dışına mı çıkıyoruz Şevket?
Ya yemek dedin, restoran dedin, gidiyoruz işte.
Ben restoran derken kimsenin görmeyeceği, Allah'ın bile unuttuğu bir restoranı kastetmemiştim. Medeniyet kastetmiştim.
Herhalde seni Arnavutköy'de, Bebek'te bir restorana götürmemi beklemiyorsun.
Bugün Gülru'yla tanıştım.
Çok kısa bir konuşmaydı ama itiraf etmem gerekirse duyduklarımdan sonra gözümde farklı biri canlanmıştı.
Demek seni de şaşırttı ha?
Keskin sınırları olan biri. Bana normal davranmaya çalıştı ama <laughs> ilk intibam pek iyi değildi galiba. Mesafeli durmaya çalışsa da duygularını saklamada pek başarılı sayılmaz.
Duygularını mı? Hangi duygularını?
Umudunu öldüren her neyse seni çok değiştirmiş Ömer.
Değiştirdi.
Hem de öyle bir değiştirdi ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Benim için de, onun için de.
Ya senin kafanda ne var?
Aklımda tek bir şey var. Bu öyle bir şey ki aklımı, kalbimi, vicdanımı hepsini birbirine düşman etti.
Yani şimdi aklından geçenleri söylesem <laughs> eminim cevap vermeyeceksin.
Neyse. Artık mekana takılmıyorum. Söyle bakalım Şevket Bey. Daha önce buraya kaç kadın getirdin?
Çok soru soruyorsun Yonca.
Sen de çok gizemlisin. Hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Yani zamanında bir hizmetçiye aşık olman dışında.
O akıl fukarası kadına aşık olmadım.
Ne o? Yoksa mantık evliliği miydi? Aman neyse. Aşkınızın meyvesini düşününce zavallı karından bahsedesim bile gelmiyor zaten. Peki başka bir soruya geçiyorum. Ne iş yapıyorsun sen? Yani iş hayatında da gizemli kalmak istiyorsun. Peki. Ben sana holding patronunu falan yakıştırırdım ama Hekimoğlu Holding diye bir yer olmadığına göre.
Kardeşim çekme tamam lütfen tamam çekme ne olursun ya tamam.
Aa, ne münasebet canım. Gel gel gel. Gel gel gel.
Ya Yonca saçmalama tamam tamam kardeşim yeter yeter.
Ay, sen de kendini ne sanıyorsan Şevket? Hani oğlun gibi kendini magazin malzemesi falan zannetmiyorsun değil mi? <laughs> Korkma canım. Fotoğrafları alıp satacak değilim herhalde. Ay, bir tane daha çek.
Ya Yonca. Ya saçmalama sana en sevmediğim şeyler bunlar.
Ay şöyle dursan.
Kardeşim çekme sen de tamam yeter. Yonca tamam.
Ay, ay ne çekilmez adamsın ya.
Vay Şevket, ne haber ya?
İyi, iyi fena değil.
Afiyet olsun.
İyi geceler.
Sen Şevketlerle kalacaksın galiba. Ben kaçayım. İyi geceler.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Şevket?
Ay, vallahi kimse görmesin diye böyle bucak bucak kaç. Git Ömer Bey yakalan.
Yonca bize izin verir misin?
Tabii tabii. Ben de gidip makyajımı tazeleyeyim.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Şevket? O kızın ne işi var burada?
Ne var canım? Alt tarafı yemek yiyorum ben.
Ya ne yemeği, sen ne yaptığını sanıyorsun? O kız senin oğlunun eski sevgilisi.
Şuraya bak. Evli bir kadını kaçıran sevgili kardeşim bana nutuk çekiyor, öyle mi? <laughs>
Bana bak Şevket. O aklından geçen iğrenç şey her neyse. Onu hemen şimdi sonlandır. Yoksa seni çok kötü cezalandırırım.
Ömer indir şu ellerini bak, rezil olacağız. Hem ayrıca Yonca'yla ne yaptığımın hesabını sana verecek değilim.
Vereceksin. Hesabı vereceksin. Yoksa hesabı banka kasana verirsin Şevket. Eğer bu iğrençliği hemen şimdi sonlandırmazsan senin aylığını kestiririm.
Sen, sen beni annemle mi tehdit ediyorsun be?
Seni hayatta değer verdiğin tek şeyle tehdit ediyorum. Muhtaç olduğun o parayı rüyanda bile göremezsin.
Ay Şevket vay. Demek anandan aylık alıyorsun ha. Ben bunların hepsini istiyorum. Ne kadar?
yüz elli lira. Beş tanesi.
Yuh be yuh ya. Adam yiyorsunuz ya resmen. Al. E, Şevket Bey nerede?
Şevket Bey gitti Yonca.
N- nasıl gitti? Yani ne, ne kaçırdım ki ben?
Yemek bitti. Hadi gel seni evine bırakayım. Yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.